Yamaha MT-09'la beraberiz. Nefis bir motor. O kadar nefis ki bu aletin geçen haftalarda bir toplantısı oldu. Yamaha'nın bayi toplantısını yaptılar. İşte Yamaha bayilerine bu motoru denettiler. Fakat bizi davet etmediler. Çok kızdık. Yamaha Türkiye'ye dedik ki ya bizi niye çağırmıyorsun? O da dedi ki ya tamam al buyur dene. Meğersem bizi çağırmamasının bir başka sebebi varmış. Motor o kadar güzel ki usta. Yani bunu alır, süren adam bir daha bırakamaz. Hani bu akşam bu motoru iade ederken gerçekten gözlerimiz yaşlı olacak. Şimdi tasarımla başlayalım. Abi kafası gördüğün gibi hiçbir şeye benzemiyor daha önceki tasarımlarda. Zaten artık Yamaha eskilere dönüyor. Eskiden neydi Yamaha'nın esprisi, özelliği? Bütün markalar içinde, bütün Japon markalar içinde en ilerici, en teknolojik, en böyle deneysel, acayip işleri deneyen markaydı. Sonradan 2000'lerde daralan ekonomilerle falan böyle biraz ezginleşti, biraz hani daha tutucu hale geldi. Çoğunlukların dediğine uyar oldu. Şimdi tekrar sahalara dönüyor. Tasarım dediğim gibi hiçbir şeye benzemiyor. Şöyle ki hani kafası ufacık falan ama burada bir şasi var. Şasi Diamond diyorlar buna. Pırlanta şasi. Pırlanta gibi şasi yaptım. Aga sana rahat edeceğim bak. O anlamda pırlanta değil. Pırlanta şöyle pırlanta. Şekli pırlantaya benziyor. Ve komple gidip gelmiyor. Arka maşanın bağlantısıyla gidon kolonu arasında. Normalde nasıldır? Bizim alıştığımız şasi ışın şeklinde gider. Burada motor bloğu da kullanılmış. Bütün bu burkulma kuvvetine dayansın diye motor. Müthiş. Ve motor bloğu. Motor bloğu 3 silindir abi. 4 değil, 2 değil, 3 silindir. Ve bu 3 silindir o R1'in tuhaf çalışan bir bloğu vardı ya 4 silindirli. Onun tekini çalmışlar. Ondan sonra biraz daha değiştirmişler işi. 3 silindir, 850 cc falan ve 115 beygir diyor. Yaklaşık 105 beygir gibi arka lastiğe aktardığı ölçülüyor. Şimdi <clears throat> 105 beygir azmış abi <laughs> falan diyebilirsiniz.
Fakat bu motora oturunca bu daracık sele, böyle depo ufacık ve oturuyorsun bisiklet gibi. Çok rahat kullanımı ve her şey dahil 190 kilo. Yakıt, işte yağ, bal, her şey dahil. Normalde üreticiler böyle uyanıklık yapardı eskiden. Kuru ağırlık verirdi. Yağ yok, benzin yok, işte akü suyu yok, o yok, bu yok. Başka bir hesap çıkardı. Bunda her şey dahil abi. 190 kilo. Nefis. O 3 silindiri de öyle bir yapmış ki. Hani teker seviyor musun abi? O zaman doğru adrestesin. 3 tane sürüş modu var. Bir tanesi standart. Biraz asabi. Böyle gazı azıcık açıyor hı falan yapıyor. Böyle bir atılgan mahalle adamı var. Bir tanesi tam deli bozuk. O hani çocukluğunda gördüğü şiddetten öfke manyağı olan adam vardır ya. Hiç yanında muhabbet edilmez. 2 dakika yanında gezemezsin. Herkesle dalaşır, herkesle kavga çıkarır. O işte A modu. MT-09'un A modunu alıyorsun abi. Birinci viteste gaz açıyorsun, tekere geliyor. İkinci viteste gaz açıyorsun, tekere geliyor. Zaten hafif, zaten yani çok rahat kullanımı var. Bir de ayı gibi güç var ve tork var. 3 silindirden dolayı acayip gidiyor. Şimdi bunu pazarlarlarken şey yazmışlar. İşte basın bülteni. Efendim bu yavaş gitmeyi de hızlı hale getiren bir motor. Yani onun Türkçesi acayip apaçilik yapabilirsin yani. Budur. Hani yavaş giderken de hızlı gidersin. Ne? Şehir içinde <laughs> yapabil diye. Yüksek süratlere evet dayanmak zor olabilir. 190'dan sonra 200'den sonra böyle kollarım, omuzlarım, boynum ağrıdı falan dersin. Bunlar standart ve A modu motor bloğunun. Bir de B modu var. Eğer bu gaz kolunu böyle azıcık açınca hi hi yapmasından yorulduysan o zaman B modunu alıyorsun abi. Ya da baktın hava yağışlı. Böyle gazı azıcık açacağım aman kayarım düşerim, memleketin asfaltı biliyorsunuz. Böyle şeyler olmasın diye B modunu alıyoruz abi. O zaman yumuşuyor iş. O zaman biraz beygirden de kırpıyor. Biraz gaz tepkisini yumuşatıyor. Böyle bir daha rahat. Çünkü hani <clears throat> insan sürekli yanında bir ruh hastasıyla da gezmekten yorulur ya. Hani her zaman görüşemezsin o asabi arkadaşınla. Arada bir gelirler adama. Dersin yeter lan. Hani ben bu herife 5 dakika tahammül edebiliyorum falan. Bazısının meşrebine uygundur. Daha çok hani kavgaya ben de gireyim falan. İşte bu motor, o motor birkaç huyu var farklı. O huylarını buradan mod düğmesinden ayarlıyorsun. Senin o anki haleti ruhiyene göre modunu ayarla, devam et baba. Nefis. Neyi beğenmeyebilirsiniz? Şimdi burada eğer tecrübeniz azsa biraz, o zaman şundan sıkıntı duyabilirsin abi. Bu hani standart modu ve A modunda birazcık asabi dedim ya, gaz tepkisi. Hani biraz böyle tırım tırım arada takılayım, yavaş geçeyim falan derken gaz açıyor hüp falan yapıyor.
O zorlayabilir. Hele biraz da böyle gaz hissi adamın kolunda zayıfsa elinde. Böyle hey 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 yaptı mı o böyle içi dışına çıkar adamın. Bir de şehir içinde trafikte aralara girdiğiniz zaman şu gidon turu biraz kısıtlı olması sebebiyle zorlaştırıyor işi. Tuhaf bir şekilde sanırım sağa biraz daha fazla dönüp sola az mı dönüyor emin değilim. Belki de ben uyduruyorum, olabilir. Ama özellikle sol dönüşlerde bir böyle ooo falan oldum birkaç kere. Bir o bir zorluk olabilir. Onun dışında nefis bir motor. Gelelim yol tutuşa. Şimdi üzerinde Dunlop'ın işte bir şey bir şey lastiği var. Sportmax D214. D214 Sportmax. Şimdi o D214'lerle ülkemizin güzel yollarında biliyorsunuz çok randıman alınmayabilir. Dunlop'un zaten sert hamurlu lastikleri. Ha biz pistte denedik. Intercity Park. Tabi burada her lastikle çok güzel şeyler oluyor işte böyle girdik bir amortisörleri nasılmış, lastiği nasılmış, yol tutuşu nasılmış bir denedik. Ben çok beğendim. En çok da neyi beğendim biliyor musun? Şimdi böyle kazançlarımızın azaldığı, artık hani insanın standartlarının, hayat standartlarının hızla düştüğü ama çaktırmadan düştüğü, gerçek enflasyonun gerçek olmadığı, başka şekilde sunulduğu falan bir alemdeyiz ya artık. İyice soyulduk ya. Bizim için artık para kazanmak da herkes için biraz zorlaştı. İşte Yamaha bunu düşünmüş. Bu yüzden Yamaha'yı çok takdir ettim. Fiyatı çok uygun şu dönemde. Hani çok uygun kime göre diyeceksin, ulan neye uygun be? Haklı olabilirsiniz. Ama 24 bin liraya bugünkü şartlarda 2013'ün Kasım'ındayız ve 24 bin lira bunun anahtar teslim fiyatı. Bence müthiş bir motor. Yani 24 bin liraya bütçesi olan veya 25 bin lira bütçesi olan bir adamın motosiklet almaya yola çıktığı zaman alabileceği çok fazla alternatif yok. Bundan çok çok daha gariban, çok daha ezgin motorlar var. Gitmiyor. Nefe abi canım burnumda falan. Öyle motorlar var. Ya da iyi giden bir şey istiyorsan tosla 40'ı 50'yi o zaman iyi gideni var. 24 bin liraya bu motor müthiş. Yani 24 bin liraya çok motor veriyorlar aslında. Bu konuda Yamaha'yı takdir ettim. Hakkını vermem lazım. Motoru çok beğendim. MT-09'u. Uzun zamandır çok beğendiğim motorlara binmiştim. Fakat paralar böyle göklerde uçuyordu. Ay bu bir de böyle uygun yani. Hani olabilir ulan bizim bir motoru, bir iki motoru satıp şöyle bir falan dedirtiyor bana.
Çok çok güzel bir motosiklet. Detaylarına fazla girmiyorum. Detaylarını her yerde bulabilirsin zaten. Yok işte önünde radyal kaliperli Sumitomo'nun frenleri var. O kaliperler aynı zamanda monoblok döküm olduğu için esnemiyor da çok güzel tutuyor. ABS'si harika çalışıyor. İşte arka maşası fikfikli. İşte eski Fazer 800'den 23 kilo daha hafif. 10 beygir daha güçlü falan. Bu böyle bunlar her yerde var. Güzel bir gösterge tablosu var. Ufak ve her şeyi koymuşlar. Vitesi, işte ekonomi modu, bilmem ne modu, devir saati filancası herkes burada. Şekli çok hoş. Gidişi müthiş. Tekeri harika. Freni acayip ve şehir içinde herkese terör estirebilirsin usta. Eğer bizim kabiledensen MT-09'u tavsiye ederim. Muhakkak denemen lazım.